Kuveyt Hava Yolları ile bir sponsor anlaşması ki bu Galatasaray'ın kasasını transferde belki de elini güçlendirebilecek bir rakam. 5 yıl için 80 milyon dolar Galatasaray'ın istediği rakam şeklinde telaffuz etmişti Emre. Ama bu sponsorluk 3 farklı noktayı kapsıyor. Hem stat ismi hem forma göğüs hem de tesislerde belli başlı noktalarda olacak herhalde. Geniş kapsamlı bir sponsorluk anlaşması gibi gözüküyor. Morutan'ın kiralık olarak önümüzdeki sezon daha fazla forma şansı bulma isteği ki bunu da konuşabiliriz. Belki orada bir Yunus Akgün formülünün daha kullanılabilir ya da sürdürülebilir olduğunu düşünüyor Galatasaray. Yunus Akgün gibi birçok oyuncuyu tekrar parlatma düşüncesi belki burada Morutan'ın kiralık olarak gönderilmesinde işlemleri hızlandırabilir. Diğer tarafta da Kazımcan transferi. Emre'nin de söylediği gibi Eyüpspor tamamen devre dışı dedi. Galatasaray bonservisini verdi ve oyuncuyu aldı. Çünkü ilk çıkan haberler Eyüpspor'un bonservisini aldı ve 2 yıllık bir süreyle Galatasaray'a kiralandığı yönündeydi.
Doğru haberlerdi. Yani Eyüpspor tarafından gelen haberlerdi bunlar.
Tabii Eyüpspor da bunu doğruladı. Hatta biz bu projelere devam edeceğiz. Bunun gibi yatırımlarımız olacaktır. Farklı kulüplerle de bu tip durumlar söz konusu olacaktır demişti. Ama Emre Kaplan az önce bilgiyi de verdi. Oyuncunun bonservisini direkt olarak Altay'dan almış durumda Galatasaray.
Evet. Belki başkan öyle istemiştir. Yani bu tür dedikodular olmasın. Koca Galatasaray kulübüne. Ben de hakikaten koca Galatasaray, koca Beşiktaş, koca Fenerbahçe gibi kulüplerin hani böyle şeylerle, bu yasa dışı bir şey değil bu arada. Alır kiralar. Ama tabii Türkiye'de kimsenin ağzı torba değil ki büzesin. Sonuç itibariyle bence doğru hareket. Şık da bir hareket.
Hı hı.
Bu şeylerin önünü de kapatabilecek bir hareket oldu. Aynı zamanda Galatasaray'ın doğrudan alabileceği yetenekte bir oyuncu olduğunu da söyleyebiliriz. Beşiktaş da ilgileniyordu. Birkaç kulübün de ilgilendiği oyunculardan biri. Bu transferde artık farkındaysanız biraz bir alt lige fazla vakit ayırıyoruz. Ben çocukluğumda hep transfer haberlerini okurken Şifo Mehmetler altyapıdan, yani alt ligden Zeki ön attılar.
Ya Şifa Mehmet Kahramanmaraş'tan geldi.
Alt ligden efendim Bergama'dan Burak Yılmaz ve kimdi?
Zeki Bergama'dan geldi. Ya.
Sağ bek Bursa'dan gelen Beşiktaş'a o dönem.
Ali Tandoğan mı?
Serdar kardeşi de vardı. Serkan. Ha, Serkan
Kurtuluş diyesim geliyor. Ha, doğru.
Ha, Serkan, Serdar Kurtuluş.
Kurtuluş. Onlar o zaman ikinci ligdeydi. Onu demeye getiriyorum. Artık yavaş yavaş o tarafa doğru yöneldi. Zeki işte Roma'nın gündeminde olan Zeki de direkt buradan Süper Lig'den değil de bir alt ligden gitti.
İstanbulspor'dan gitti.
Öyle bakmak lazım duruma. Kazımcan da iyi bir transfer bence.
Altay zaten bilgilendirme olarak kamuoyuna bir Twitter hesabından paylaşmış.
Evet, geçti.
Şimdi ona baktım.
Hı hı.
Ama tabii hani şu ücrete bu ücrete gitti değil de hani altyapımızdan yetişti. 17, 19, 21 yaş milli takımlarında oynadı. Değerli
Rakam Eyüpspor'un bonservisini aldığında yanlış hatırlamıyorsam 22-24 milyon lira arasındaydı.
İşte onu bilmiyoruz çünkü ya Galatasaray genelde kap açıklaması yapıyor.
Kazımcan'ın bonservisi konusunda ama. Hı hı.
Yani muhtemelen kap açıklaması yapacaktır. Abdülkerim Bardakçı da yapmıştı zaten. Yani muhtemelen orada yapacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Hep konuşuyoruz ya transfer, transfer, transfer raporu, işte transfer gündemi burada, spor gündemi transferde. Hep şöyle oluyor. Ya konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz ama bakıyoruz onlar olmuyor. İşte siz konuşuyorsunuz. Şu anda özellikle onu vurgulamaya çalışmak istiyorum. Erden Timur bizim burada konuştuğumuz tüm oyuncularla ilgili iletişime geçildiğini bir şekilde söylüyor. Yani mesela işte Talisca'ya hadi tamam araştırdık diyor. 8 milyon takımında mutlu diyor. Yani demek ki araştırma var Talisca'da bile. Mert Müldür için ve Mert Müldür ve Kaan Ayhan için gittik diyor. 7 milyon <laughs> istediler diyor Mert.
Rakamları telaffuz etti.
Şimdi biz bunları söyleyince şey gibi oluyor. Burada söyleyince yani bu genel olarak söylüyorum. Sadece bu program için söylemiyorum. Ya işte hayali şeyler söylüyorsunuz diyor. Dinayer Galatasaray'ın çocuğu maaş yüksek istedi diyor. Onun için diyor. Yani bakıyoruz Erik Botheim için araştırmayı yaptık. Hatta sözleşmesinde 20 milyon euroluk bir madde var. Onu araştırıyoruz. Yani sonuç Efecan Karaca'yı söylediğimizde yok artık falan dediler. Efecan Karaca biliyorsun Galatasaray altyapısından yetişen o canlardan biri. Biliyorsun değil mi? O dönem
Hı hı.
Bir ara evet.
Ömercan, Efecan, ondan sonra Cafercan, böyle canlar vardı. Onlardan bir tanesi. Yani sonuç itibariyle şunu söylüyoruz. Transfer böyle çok parametreli bir iş olduğu için yani gidip birisinin kapısını çalıp biz geldik seni almaya alıp gidiyoruz değil yani. Bu düğün evi değil yani burası. Öyle bir şey yok yani. Onun için de transfer süreciyle ilgili bak burada da çok açık bir yürekle, açık, şeffaf bir şekilde Erden Timur bütün her şeyi anlatmış gayet güzel bir şekilde. En azından hani kamuoyunda konuşulan konuların gerçeği yansıttığını. Ha transferde kimi alırsınız onu bilmiyoruz. Hatta Fernando konusu gündeme. William Carvalho yok artık canım, müşteri kızıştırmaktır, piyasa kızıştırmaktır falan. Bak yok diyor ki 3,5 milyon euro iste verdik 4. Demek ki bu söylediğimiz olayların hepsinin gerçeklik payı varmış yani.
Hı hı.
Onu anlasınlar diye söyledim hani izleyicilerimiz. Erdem Bey'e de teşekkür ediyoruz. Bu şeffaf açıklamalarından dolayı basın mensuplarıyla yaptığı sohbette. Şeffaflık şöyle bir avantaj getirir. Gizlilik, tabii ki gizlilik transferde bazen sizin maliyetleri yükseltmemek için yaptığınız, başvurduğunuz bir durumdur ama şeffaflık da her zaman bir avantaj getirir kulüplere. Şeffaf bir şekilde her şeyi anlatmış ve sonuç itibariyle ben çok tatmin edici bir açıklama olarak buldum. Yani çok tatmin edici.
Emre de bize anlattı. Doğru tespitler yapılmış zaten. Söyleyecek bir şey yok. 6-8-10 kesinlikle 3 tane birden alması lazım. 6-8-10 yani o şart. Ha, biri yerli olur, ikisi yabancı olur. O ayrı bir konu. 6-8-10 şart.
Mesela az önce bahsettiğimiz konuyu burada arada konuşabiliriz.
Okay'ı mı?
Aynen Okay Yokuşlu konusunu.
Evet. Şimdi ben Okay'la ilgili şunu söyleyeyim. Okay gerçekten futbol olarak, futbol bilgisi olarak iyi bir oyuncu. Onu söylemiştim. Fakat tempo olarak yüksek tempoda oynayan bir oyuncu değil. Eğer siz yüksek tempoda bir oyun oynamak istiyorsanız Okay o geçişte size fayda sağlamaz. Mesela Beşiktaş'ın teknik direktörü Valerien Ismael yüksek tempoda ve hızlı bir oyun istiyor. Hızlı bir oyun. Yani orta alanda topu al, ver, bir daha al, oradan gitsin. Böyle istemiyor. Yani istediği oyun değil. Aynı şey şey için de geçerli. Jorge Jesus için de. Yani dikkat et, iki tane hızlı oyuncu, yani sürat makinesi aldı kenara. Emre Mor, Bruma, hatta onu geç şeyi de gel, Osayi Samuel. Yani sonuç itibariyle Okay evet top kesici olarak iyidir. Fakat eğer bir tempo yapmak istiyorsanız tempo oyuncusu değil. Fakat top sizde kalsın. Yani İspanya'da öyle oynanıyor oyun çünkü. Tiki taka, tiki taka benzer bir oyun oynanıyor. Top sende kalsın. Alsın, versin, ikili mücadelelere girsin istiyorsan oyunu tutsun olabilir. Ama ben açık söyleyeyim, hani böyle hızlı geçiş hücumunu çok yüksek oynayacak, tempolu bir oyun oynayacak takım için Okay'ın çok da tercih edilebilecek bir görüntüsü olduğunu düşünmüyorum. Ama yerli oyuncudur. Hani dersiniz ki ya yerli, işte orada zaman zaman ihtiyacımız olacak bir yerliye dersen, o parayı da verirsen söyleyecek bir şeyim yok. Bilmiyorum aynı görüşte misin ama.
Tabii birçok konu, birçok isim var Serdar Sarıdağ burada. Galatasaray'la alakalı. Galatasaray'da hem elindeki oyuncuları değerlendirmek istiyor. İşte Luyindama'nın opsiyonu kullanılmadı. Luyindama da dönüyor Galatasaray'a.
Geri dönüyor.
Diğer tarafta Morutan konusu konuşuluyor. Kiralık olarak göndermek istiyor Galatasaray ki Yunus Akgün, Emre Akbaba, Okan Kocuk öyle bir performans sergilediler ki tabii bu tutar tutmaz. Her oyuncu farklıdır ama ihtimalini biraz daha arttırdı Galatasaray'ın. Bir sene kiralık oynatalım sonra bambaşka bir performansa dönebilir şeklinde. Öte yandan Kazımcan hamlesi hem yerli hem de yabancı oyuncu konusunda havuzu güçlendirmeye çalışıyor Okan Buruk.
Serdar başlamadan ona şey olsun diye, destek olsun diye söyleyeyim.
Hı hı.
Şöyle bir liste çıkarttım. 40 oyuncusu var şu anda elinde. 40 oyuncusu var.
Yerli yabancı 40 oyuncu total.
Bunların 14 tanesi yabancı. Ha gidenler olacak falan ama yani 14 yabancı.
Şu anki günümüz tablosu bu.
Şu anda 40 Kazım da yazdım. 40 tane oyuncusu var. Onun için oradan başlayalım.
3 senelik bir planlamanın neticesinde bu 40 oyuncu var. Yani tabii Fatih Hoca demişti ya bize bir 3 sene verin diye.
Ya belki unuttuklarım da vardır ama yani
Ne Fatih Hoca'yı 3 sene görebildi ne de yönetim görebildi. Şimdi yeni yönetim ve yeni bir teknik heyet var. Dolayısıyla Ben Burak Elmas'a katılıyorum. Hani kimse enkaz bıraktık edebiyatı yapmasın bizden sonra diye. Bir kadro var. Sadece kadronun eksik parçalarını kurgulaması gerekir burada Okan Hoca'nın. Bence en önemli eksik parçası kadronun orta saha düzeni. Biz mesela geçen seneki kadroda o orta saha düzenini yerden yere vurduk. Hepimiz, tribünler, herkes, sokakta kime sorarsanız sorun. Bu Taylan performansı böyle olamaz diye. Berkant aynı zamanda bu orta sahada ciddi bir değişim olacağını gösteriyor tabii ki.
Hı hı.
Orta sahanın ne kadar yabancılaşacağı önemli. Pasaport anlamında söylüyorum bunu. Ama bir sene önceye gidin, o Taylan'ın performansı çok iyi bir performans. Hepimiz ayakta alkışlıyorduk. Milli takıma giden bir yol haritası çizdi kendine. Ne oldu da bu çocuk böyle geriye gitti? İşte o etraf biraz değişti. Önü değişti, arkası değişti. Ve sezona, bakın şunu hiçbir zaman unutmayın. Çok basit bir olay. Olayın üstünü güzel kapattı Fatih Terim ama sezonun en önemli kırılma noktası Galatasaray'ın sezonun Marcao'suz başlaması.
Daha ilk maçta Giresunspor maçı.
8 maçta, ilk 8 maçta Marcao yoktu. Ve ilk 8 maçtaki Galatasaray'ın Türkiye performansını da Galatasaray'ın Avrupa performansı biraz hafif örttü. Çünkü Marcao'nun oradaki performansını bir göz önüne getirin. Çok daha iyiydi. Bence burada da ciddi bir kırılma noktası var. Hani biz Fatih Terim gitti, hani yönetim eleştirildi falan ama bunu da unutmamak lazım. Evet, işte Galatasaray'ın kendi yönetiminin oyuncuya verdiği ceza bir şekilde tartışıldı falan ve biz bu olayın üzerinde çok durulması gerektiğini söylediğimizde bize çok kızdılar ama kardeşim sen ne karıştırıyorsun kulübün içini falan deniliyor. Yok işte 8 haftalık o kötü başlangıcın, yani kurgu anlamında söylüyorum. Ben alınan galibiyet puan anlamında söylemiyorum. Takım dengesini ne kadar bozduğunu ve orta sahadaki oyuncuların dengesini de ne kadar bozduğunu gösterdi. Şimdi Okan Hoca'nın baktığınız herkes santrafor dokunuşu tamam ama onun orta saha kurgusu da çok önemli. O santrafora dokunan Okan Hoca değil aslında orta saha. Çünkü iyi bir santrafor elde etmek istiyorsa iyi bir orta saha olması lazım. Santraforun çarklarını çevirebiliyor bilmek istiyorsan orta saha önemli. Bu kapsamda alınacak santrafor dışında orta saha kurgusu, belki kalırsa takımda hani alıp da satalım para kazanalım denilmezse Mustafa Muhammed çok daha farklı bir performans gösterebilir bize. Şimdi biz Norveçli golcü müydü?
Norveç'te.
Botheim.
Bahsettiğiniz değil mi?
Aynen.
İsmi dolaşıyor. Bitti mi bitmedi mi bilmiyorum. Belki komple değişecek. Galatasaray hücum attı. Cagney'siydi, Mustafa'sıydı, Gomis'iydi. Belki komple değişecek. Belki sonradan şeyi de alacaklar. Kiralık futbolcular kimdi?
Neredeki?
İngiltere'de oynayan.
Halil Dervişoğlu mu?
Halil Dervişoğlu. Belki onu da alacaklar.
Ha, Halil'e.
Bilemeyiz ama baştan aşağı değişecek gibi gözüküyor santrafor hattı. Çünkü o Norveç'in dışında başka santrafor isimleri de duyuyorum ben.
Şimdi bu ya var tabii. Yani genelde şöyle oluyor.
Ha, liste uzundur.
Bu süreç şöyle bir süreç. Bazen siz talip oluyorsunuz, bazen size talip oluyorlar.
Ama Haldun abi orta saha önemli. Bakın şeyden öte.
Evet.
Türk pasaportu da Taylan iyi bir oyuncu. Hani Okan Hoca der. Ya bu adam bir sene önce iyiydi.
Zaten şöyle bir şey bakıyorum, gelen sorular, ben diyorum ya son fotoğrafın altına atıyorlar. Gelen sorular da Galatasaray'dan güzel haberler var mı demiş Engin, Giresunluymuş. Murat Bozkurt da Mert Müldür, Okay Yokuşlu transfer ihtimali var mı demiş. Konuştuk onu, onu söyleyebiliriz. Onyekuru'yu soruyorlar mesela. Rıdvan 23, Rıdvan Çelik. Onyekuru'nun durumu ne diyor? Mesela seçeneklerden biri olarak ama sormadık. Yani Solbaken'de son durum nedir diye soran var. Erik Botheim'i sormuş. Gökhan Net 12. Tabii nikli yazdıkları için de çok şey yapamıyoruz. Galatasaray'la ilgili yani sorular geliyor.
O Onyekuru Beşiktaş'ta da soruyorlar bana Instagram hesabında ama Beşiktaş'ta şu an için net gündemde değil.
Sorular geldikçe de. Evet. Heh. Hı.
Bir gün önce de, iki gün önce de, bir hafta önce de hiç şu ana kadar gündeme gelmedi ama Denayer'i de sordum. O da gündemde yok denildi. Bence hem Denayer hem Onyekuru için bir Türkiye turu oldu. Oluyor herhalde. Galatasaray daha ciddi bakıyor ve Marcao'nun gitmesi durumunda mantıklı bir transfer mi? Evet ama yıllık istediği bütçe de burada çok önemli.
Bu arada Marcao'nun gitmesi durumundaki konu, şimdi Marcao ile ilgili bir haberimiz var. Onu ekranlara taşıyalım ama diğer tarafta bu habere ek olarak Emre Kaplan'la yaptığımız bağlantıda da Marcao ile ilgili detaylar paylaştı. Hem haberdeki bilgileri hem Emre Kaplan'ın bugün anlattığı bilgilerle birlikte Marcao transferini konuşuyor olacağız.